Açıklamamız lazım gelir ki modern yani Rönesans sonrası aklın anlamı daraltılmıştır.
Akıl üstü, akıl ötesi.
Aklın Latince'deki karşılığı bizim kadim medeniyetimizde intellektustur. Rasyo değildir kesinlikle. Bugün ilahiyatçı, modernist ilahiyatçıların Kur'an-ı Kerim akıldan bahseder, dinimiz akılcı bir dindir diye kastettikleri şey intellektus anlamındaki akıl değildir, onu kaybetmişlerdir.
Akıl dinidir.
Çünkü
Bir de hocam çok özür dilerim. Yani acayip şey oldu. Çok hakkını helal et.
estağfurullah.
Bak şimdi Kur'an şöyle bir şey söylüyorlar. Çok yaygın bir şekilde akletmiyor musunuz, düşünmüyor musunuz diye Kur'an-ı Kerim'de ne kadar soru var. Soru soruyor Kur'an-ı Kerim. Neredeyse her, her ayetten sonra, her aşırıdan sonra böyle bir soru soruyor. Hayır sormuyor abi.
Akletmiyor musunuz?
Ezbere konuşma. Zihnin ne kadar çağdaş hurafeler çöplüğüne dönüştüğünü buradan anlayabilirsin. Kur'an-ı Kerim'de düşünmüyor musun, akletmiyor musun diye sormuyor.
Ne diyor hocam?
Tezekkür etmiyor musun, tefekkür etmiyor musun, teakkul etmiyor musun, teemmül etmiyor musun, ee, e, tefehüm etmiyor musun, tafak, tafakkur etmiyor musun diye soruyor ya.
Tefekkür.
Bunlar apayrı şeyler ya. Ne kadar derinlikli, ne kadar derin, zengin bir dünyamız var, engin bir dünya var. Biz onu bir kafese, daracık bir kafese kilitliyoruz. Çok özür dilerim, biraz açsın diye.
Evet, estağfurullah, estağfurullah, rica ederim, rica ederim. Ee, burada e, bizim medeniyetimizin dışında gerçek, çünkü medeniyetimizden koptuğumuz için, bizim manevi medeniyetimiz, manevi geleneğimizden koptuğumuz için başka bir medeniyetin tefessüh etmiş anlayışını giydirme yapmak suretiyle bugün ilahiyatçıların yaptığı İslam ilimler değil aslında. Bir tür teoloji yapmaktadırlar ama İslami ilimler değil o.
Hmm. Yani.
Mesela bugün birçok Kur'an tefsiri çalışanlar, özellikle tefsir anabilim dalı hocaları ki istisna olanları da şüphesiz bulunmakta. Kur'an-ı Kerim'de bu akıl kavramı üzerinde duranlarda çok ciddi bir yanılsama söz konusu. Bir kere aklın tarifini doğru düzgün yapmamaktadırlar. Bugün dahi Batı'da o kadar fazla büyük bilim adamları ve e, felsefeciler bulunmaktadır ki aklın ne olduğunu tartışmaktadırlar hala. Bugün ilahiyatçılar aklı beyinsel faaliyete indirgediler. Beynin Arapçadaki karşılığı muhtur. Kur'an-ı Kerim'de geçen teakkul veya akletmez misinizin ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir meleke olduğunu, akletme eyleminin ne olduğunu Kur'an'da Allah bizatihi kendisi açıklıyor.
Ne diyor? Ne diyor hocam?
Akleden kalp gerçekten.
Lehum kulubun ya'kiluna biha diyor. Onların kalpleri vardır, o kalplerle aklederler diyor. Ayet bu.
Kalpleriyle akletmek.
Kalplerle aklederler diyor. Fakat siz bugün kalp dediğiniz zaman sadece kardiyolojik ve obje anlaşılıyor. Oysa ki kalp aklın cilalanmış halinin, yani bugünkü ilahiyatçıların kastettiği akıl aslında aklı maaş denilen hı hı. aklın en alt düzeydeki bir hali. Akıl dereceleri olan derecatül ukul denilen bir kavramdır. Tek monoblok bir akıl yoktur.
Büyük ariflerin kastettiği en alt düzeydeki akıl, aklı maaş denilen günlük hayata yönelik pratik aklın metafizik yapmaya zorlanmasına karşı çıkıyorlar ve yapamaz diyorlar. Evin yolunu zor bulan o akıl, renkleri dahi birbirinden ayırmakta zorlanan renk körlüğü yaşayan akıl, sesleri dahi alt eşik üst eşik altında zar zor ayırt edebilen kulak, e, kulaktan işitmeyle elde edilen e, fotografik zihin, dokunma bile yanılsamaz, aşırı sıcak ve aşırı soğukta yanılsamalar içerisinde. Yani buna dair yüzlerce deney yapılmıştır duyu organlarının yanıltmaları üzerine. Bu organların taşıdığı e, nöro, e, nöronların beyine gönderdiği sinyallerle oluşan bilgi nihai bir bilgi midir? Bunu alimlerimiz çok güzel izah etmişler. Bunlar mukaddemat olarak görülmüşler.
Hani Batı'da da acayip tartıştılar bunu.
Yani tabii ki bunların hepsi bunların hepsi bilgiye giden yolda, ilme giden yolda e, hazırlık malumatları toplanır.
Acayip tartıştılar. Güzergahlar.
Ama hükme varmaktır bilgi sahibi olmak. Yakine ermek, hükme varan da kalptir. Akıl hükme varamaz.
Akıl hükme varamaz, hükme varan kalptir diyorsunuz.
Akıl toplar, kalptir. Ama kalp, lütfen izleyicilerimiz şunu artık e, belki ilahiyatçılar anlamıyor olabilir ama halkımız içerisinde basiret sahibi, çok zengin gönle sahibi insanlar var. Çünkü Anadolu'muz bu irfan geleneği üzere geliyor. Her ne kadar birileri yabancılaşmışsalar da bu, bu damara, ama hala o damar canlıdır.
Eyvallah.
O damar bizim türkülerimizde dahi e, kalpten kalbe yol vardır görünmez türkümüzde Necdet Ertaş ki bugünlerde vefatının seneye devriyesi, e, kendisine de o ustaya da saygılarımızı ifade ederiz.
Gizli.
Türkümüzde beyinden beyine yol vardır görünmez diye bir ifade yok beyefendi.
Akıldan akıla da yok.
Akıldan akıla yol var görünmez gel gizli gizli diye bir ifade yok beyefendi. Yok ilahiyatçılar, bunu kabul edin artık. Kalpten kalbe yol var ve kalp, izleyicilerim şunu iyi bilsinler ki aklın cilalanmış şeklinin adıdır. Kalp akıldır. Yani biz kalbi ileri sürdüğümüz zaman akla karşıyız. Aklı çöpe atıyoruz anlamına gelmez. Hayır. Bizatihi bu manadaki akıl bizdedir. Ee, yani yoksa böyle bir e, bir dikotomi yapılıyor, bir kavga.
Hayır bir de şu var. Bir de bunu yani Batı uygarlığının kendisinde olduğu gibi e, bütün alanların alanlarında mesela akıl e, kavrayışında da ekskluzivist.
Evet, evet.
Yani dışlayıcı. E, İslam'ın e, şeyi yani mecbur, çok özür dilerim bu kavramları kullanıyorum. Kilit kavramlar. İslam'ın akıl kavrayışı inkluzivist, kuşatıcı, kucaklayıcı.
Evet. Evet, evet, evet.
Mesele bu.
Dışlayıcı değil, kuşatıcı.
Evet.
Tabii canım.
Eyvallah.
Bu e, akıl kavramı üzerinde yaşadığımız bu kırılmalar e, ve onun tezahürü olarak e, ilahiyat camiasındaki dini ilimler çalışmalarındaki özellikle bazı işte e, akılcı olduğunu iddia eden hocaların e, ifadelerinden yola çıkarak esas varmak istediğim şey sizin sorunuz olan işte cemaat, tarikat vesaire gibi kavramların da aynı bu mantıkla hareket ettiğimiz zaman tamamen e, ne idüğü belirsiz bir hale gelmesi.